Bugün biraz dillerden bahsedeceğim. Öncelikle size soğuk dil ne demek, soğuk dil nasıl görünür ve soğuk dilde neler yapmamız gerekiyor? Kısaca onlardan bahsedelim. Şimdi şurada gördüğünüz gibi ve şurada gördüğünüz gibi diller bizim için soğuk dediğimiz dillerdir. Bu insanın vücudu soğuktur. Sindirim sistemi zayıftır. Yediklerini yeteri kadar sindiremez. Vücudu ödem toplar, eli ayağı üşür ve vücudunda lipom gibi, nodül gibi, safra kesesinde taş gibi, tiroidde nodül gibi, rahimde miyom gibi şikayetleri olabilir demek. Bu insanlar zor kilo verirler. Bu insanlar genellikle unutkan olurlar, genellikle yorgun olurlar, genellikle emilimleri zayıf olduğu için vitamin mineral eksiklikleri de çekebilirler. Bu hastalarda tedavi öncelikle vücudu ısıtmaktır. Isıtıcı yağlardan sarı kantaron gibi, susam gibi, badem gibi yağları vücutlarındaki soğuk olan yerlere sürerek faydalanabilirler. Tabii ki diyetlerinde de mutlaka sıcak yiyeceklere öncelik vermeleri gerekir. Soğuk yiyecekleri de diyetlerinden çıkartmaları gerekir. Soğuk yiyeceklerin başında beyaz ekmek gelir. İkinci sırada süt ve süt ürünleri gelir. Bunları zaten yaparsa büyük oranda soğuklardan uzak kalmış olur. Bir de bu hastalara hacamat yaramaz. Hacamat yaptırdıklarında yakın zamanda fayda gördüklerini düşünseler bile uzun dönemde el ayak üşümeleri artar, yorgunlukları artar, uyuklamaları artar. Onun için eğer böyle şişkin bir diliniz varsa, rengi pembeye çalan soluk bir diliniz varsa lütfen önceliği vücudunuzu ısıtmaya verin ve hacamattan kaçının.